Şöyle bir adaylara baktık, performanslarına baktık Galatasaray'da orta saha transferine ilişkin ama tabii biz size burada bilgileri verdik sadece. Ama durum ne şu anda, tasarruf ne? Bununla ilgili olarak da neden muhabirimiz Emre Kaplan'a sorularımızı yöneltmeyelim. Kendisi haber merkezinde ve bizi bekliyor. Galatasaray'ın gündemi, özellikle de transfer gündemiyle ilgili kendisine bir sözü bırakalım. Bize bakalım Emre Kaplan neler anlatacak.
Melike teşekkürler. Tabii orta saha transferinden başlayacağız. Şu anda Galatasaray adına gündem maddesi az önce ekrana hem Sayın Başkan Dursun Özbek'in hem Sayın Sportif AŞ Başkan Vekili Sayın Abdullah Kavukçu'nun açıklamaları geldi. Ortak nokta zaten herkesin de malum olduğu üzere Galatasaray'ın bir orta saha transferi düşüncesi planlaması olduğu şeklinde ve tabii iki önemli ismin söylemleriyle birlikte de 28 Ocak'a kadar Galatasaray'ın transfer konusunda, orta saha konusunda bekleyebileceği, bunun da sebebinin almak istedikleri oyuncuların Şampiyonlar Ligi'nde yola devam ediyor olmasıyla birlikte az önceki barkoyu tabii biz de olası ihtimaller üzerinden hazırladık ama tabii bu Galatasaray adına kesinlikle şu anda Şampiyonlar Ligi'nde devam eden bir takımdan, kesinlikle şu an ekrana gelen isimlerden bir tanesi kadroya katılacak anlamı taşımıyor. Çünkü Galatasaray'ın gerçekten burada devam eden görüşmeleri var. Sadece bu kriterlerle sınırlı değil. Daha farklı profillere sahip, daha farklı takımlarda oynayan orta saha oyuncuları da Galatasaray'ın gündeminde. Burada belirleyici olacak kısım tabii ki hem Sayın Başkan'ın hem Sayın Abdullah Kavukçu'nun söylemi, almak istedikleri oyuncunun Şampiyonlar Ligi'nde devam ettiği ve takımının vermeyeceği yönünde ama biraz da Galatasaray adına beklenilecek olan süreç 21 Ocak'taki Atletico Madrid maçı. Çünkü orada alınacak sonuca göre Galatasaray'ın Avrupa'daki yol haritası belirlenecek ve yapacağı harcama da ona göre şekillenebilir. İşte ekrana bazı adaylar geldi. Onyedika bunlar arasında daha önce de Galatasaray'ın ilgilendiği isimlerden bir tanesi. Anlatılan profile uyuyor. Profil neydi? Dün Sayın Abdullah Kavukçu şunu söyledi bizle yaptığı sohbet toplantısında. Mario Lemina'nın daha gencini ve daha sertini almak istiyoruz. Şu an kafamızdaki profil bu dedi. Onyedika bu profile uyan bir oyuncu. Galatasaray'ın daha önce de temas kurduğu, Okan Hoca'nın olumlu rapor verdiği oyunculardan bir tanesi. Ama mesela bu oyuncu için bir hamle yapılacaksa beklemek gerekecek. Kulüp Brugge 4 puanda, Galatasaray için şu anda aslında Şampiyonlar Ligi yolunda da rakip olan, tehdit olan rakiplerden bir tanesi. O yüzden beklemek gerekiyor. Oyuncu için de 30 milyon euro civarında bir bonservis talebi var kulübünün. Galatasaray bunu ödeyebilir. Çünkü devre arası transferinde harcama orta saha için yapılacak ve Galatasaray'ın ödemeyi planladığı, en azından öngördüğü rakamlarda bu seviyede, bundan kaçınılmayacağını dün Sayın Başkan da ifade etti. Yine daha önceden Galatasaray'ın gündemine gelen, sezon başında da gündeme gelen isimlerden Lamine Camara, az önce ekrana onu da taşıdık. Monaco'da forma giyiyor. Benzer profilde, anlatılan profile uygun bir oyuncu. Galatasaray'ın yine daha önceden ilgilendiği, teklif yaptığı oyunculardan bir tanesi.
Onun dışında da yine en olağan şüphelilerden bir tanesi de tabii ki Hakan Çalhanoğlu. Burada şunu söylemek istiyorum. Hakan konusunda şu anda Galatasaray'ın yaptığı bir görüşme, herhangi bir girişim ya da çok net bir planlama yok ama sene başını, geçtiğimiz yaz transfer dönemini hatırladığımızda şuna benzer bir süreç yaşanabileceği öngörülüyor. Galatasaray kaleci transferi için çok uzun süre birçok isimle görüştü. Önemli üst düzey kariyerli isimler, işte şu an Fenerbahçe'nin kalesini koruyan Ederson gibi, Alisson gibi, yine İngiltere'den birçok genç ve yüksek bonservis bedeline sahip oyuncuyla görüşülmüştü ama başkanın aklında ilk günden itibaren Uğurcan Çakır vardı ve transferin son döneminde de bizzat kendisi devreye girerek bu transferi gerçekleştirdi. Hakan için de benzer bir süreç yaşanabilir mi gibi bir düşünce var. Çünkü yaz transfer döneminin son günlerinde de Galatasaray Hakan için bir girişimde bulunmuştu. Inter o günkü koşullarda ciddi bir bonservis talep etti ve bizzat Başkan Dursun Özbek'in de Hakan Çalhanoğlu ile bir telefon görüşmesi olmuştu. Kendisini değerli hissedebileceği bazı şeyler söylemişti Hakan Çalhanoğlu'na. O yüzden bu ihtimali de hep aklımızın bir köşesinde tutmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Bizzat başkanın yapacağı bir hamle olarak bir Hakan ihtimali olabilir Galatasaray adına. Onun dışında tabii ayrılacak isimler var. Yine dünkü konuşmanın, dünkü sohbetin önemli gündem maddelerinden bir tanesiydi. Özellikle Yusuf Demir'e direkt olarak artık ayrılmak istediklerini, planlamayı ifade ettiklerini söyledi Sayın Abdullah Kavukçu. Berkan Kutlu için de benzer bir durumun olduğunu, hatta sezon başında Espanyol'dan bir teklif geldiğini ama hoca oynatmayı düşündüğü için kadroda tuttuklarını, artık oyuncu da oynamak istediği için ayrılmak istiyor. Biz de bu noktada Berkan'a izin verebiliriz şeklinde bir yaklaşım var ama burada da yine 28 Ocak tarihi çok kritik Galatasaray'dan hem gelecek hem gidecek oyuncular için, çünkü artık Şampiyonlar Ligi'nin, Avrupa Ligi'nin yeni statüsünde Ocak ayının sonuna kadar grup mücadeleleri devam ettiği için hem gelecek oyuncular için bunu göz önünde bulundurmak zorundasınız. Çünkü Galatasaray 2 Ocak'ta da bir oyuncu transfer etse Atletico Madrid ve Manchester City maçlarında oynayamayacak. Eldeki isimleri de orada oynatma imkanı var. O yüzden teklifler biraz değerlendirilecek ve bekletilecek gibi duruyor. Benzer bir durum Galatasaray'da Ahmet Kutucu için de geçerliydi. Özellikle ayrılma ihtimali en yüksek sesle dile getirilen isimlerin başında geliyordu ama Ahmet'in hem son iki maçtaki performansı hem de bu 28 Ocak detayından dolayı bir süre daha bekleme kararı alındı gibi duruyor. Orada Trabzonspor'un bir ilgisi var Ahmet için. Konyaspor'un bir ilgisi var. Dün Sayın Abdullah Kavukçu da biz 6,5 milyon euro bonservis bedeli ödedik. Bunun altına bırakmayı düşünmüyoruz. Yani Ahmet'le ilgili bir ayrılık durumu olursa bu rakamları görmemiz gerekiyor şeklinde bir yaklaşımda bulunduklarını ifade etti. Tabii bir yandan da Son dönemde özellikle Fenerbahçe derbisi öncesi ve sonrasında üst üste gelen sakatlıklarla birlikte Galatasaray'ın kadro rotasyonu da tartışılır hale gelmişti. Orada bir sayısal anlamda en azından bir eksiklik var mı şeklinde. Galatasaray yönetiminin bir diğer planı da bu süreçte, bu ara transfer döneminde birkaç tane o bölge, yani rotasyonla değerlendirilebilecek isim takviyesi yapmak. Yani orta saha Galatasaray'ın şu anda ana harcamayı yapacağı yer. Önemli isimlerle görüşülüyor. Bir kez daha söyleyeyim. Şampiyonlar Ligi kriteri kıstasını tabii ki hem Sayın Başkan hem Sayın Abdullah Kavukçu söyledi ama bununla sınırlı kalmayacağını düşünüyorum. Ben bu bir politika olarak, bir iletişim stratejisi olarak ifade edilmiş olabilir ama Galatasaray bunun dışındaki adaylarla da görüşüyor. Onun dışında da rotasyonu güçlendirecek, işte sağ bek için bir isim düşünülüyor. Singo'yu biraz daha stoperde değerlendirip Okan Hoca'nın sağ bekte en azından rotasyona sokacağı bir isim gündeme gelebilir. Birkaç tane genç oyuncunun ismi var orta sahada alternatif olabilmeleri için. Öncelikle hamleler onlar olup sonrasında da transfer döneminin sonlarına doğru, yani o ocağın sonlarına doğru Galatasaray'ın ciddi bir meblağ karşılığında orta saha transferini bitirmesini bekliyoruz. Dediğim gibi zaten direkt olarak Sayın Abdullah Kavukçu'nun ifadesi, Lemina'nın daha genci, daha hızlısı profilinde bir oyuncu düşüncesi var. Gündemde olabilecek ihtimal dahilindeki isimler üzerinden de en azından eldeki bilgileri aktarmaya çalıştım.
Emre Kaplan, çok teşekkür ediyoruz. Bize detaylı böylelikle bir rapor vermiş oldu. Bahsettiğimiz isimlerle ilgili ne seviyede ilgi var, hangisi daha yakın, hangi ihtimal daha yüksek şeklinde.